İnofit Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben diyetisyen Selin Tosun. Bugün sizlere şeker ilavesiz yulaf unlu şahane bir puding tarifimiz var. Malzemelerimiz dört yemek kaşığı kadar İnofit yulaf unu, üç bölü dört su bardağı kadar süt, bir küçük boy ezilmiş olgun muz ve bir tatlı kaşığı kadar İnofit keçiboynuzu unu, ilaveten bir tatlı kaşığı da kakao. Öncelikle unumu dört yemek kaşığı kadar ekliyorum. Daha sonra sütümü ilave ediyorum. Dilediğiniz bir süt kullanabilirsiniz. Soya sütü, badem sütü, yulaf sütü tercih edebilirsiniz. Muzumu ilave ediyorum. Keçiboynuzu ve kakao unumu ilave ediyorum. Ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Ee, yulaf özellikle beta glukan içeriğiyle hem kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı hem de bağışıklık sistemini güçlendiren çok sağlıklı bir tahıldır. Aynı zamanda keçiboynuzu unu da glisemik indeksi düşük olmasıyla diyabet hastalarında, insülin direnci olan bireylerde rahatlıkla tercih edilebilir. Çok yüksek lif kaynağıdır. Ka-, e, bağırsak hareketlerini artırmak amacıyla kabızlık problemi yaşayan bireyler için de çok uygun bir tarif olacaktır. Pudingimiz şu anda pişmeye hazır. Bunu kısık ateşte kıvam alana kadar güzelce pişireceğim. Kıvam alana kadar iyice pişiriyorum kısık ateşte. Kaselere servis edeceğim. Afiyet olsun.